Orucu bozan şeyler nelerdir hocam?
Evvela oruca niyet ettikten sonra yemek, içmek.
Çok şey yapıyorlar. Az ya da çok.
Ağzı da çok. Bir, bir şey gitse bile nohuttan büyük gitti mi bozuyor biliyorsunuz. Dişin arasında nohutluğa kadar müsaade ediliyor da dışarıdan ama nohut aranmaz. Dışarıdan oldu mu nohut kadar aranmaz. İçeri gitti mi bozar. Ee, tabii cinsel ilişki orucu bozar. Genel bir kural var. El fıtru mimma dahal
Hmm.
ve vudu mimma yahruc. Oruç içeri giren şeyden bozulur. Abdest de dışarı çıkan şeyden gerekir.
Aa, evet.
Genel kuraldır bu. Evet, oruçta da bunlara dikkat edeceğiz. İçeri bir şey girmeyecek.
Yeme.
İçeri girmeyecek. Yani kasıtlı olarak ağzını açmış, su yağmur damlasın diye olmaz arkadaş. Kasıtlı var.
Hmm.
Yok giderken Ahmet diyordun, o korunacaksın ondan. Ee, yani korunması mümkün olmayan şeyler, mesela giderken koku geldi burnuna. Ondan kaçınmak mümkün değil. Toz, toz geldi mesela, ondan kaçınmak mümkün değil.
Kadınlar yemeğin tadına bakıyorlar.
Ağzını açtın sinek <laughs> geldi mesela. Ondan kaçınmak mümkün değil. Ama ağzını açarsan yağmur geleceği belli yani. Olur mu?
<laughs> O kasıtlı olur.
<laughs> Olmaz. Sigara içen yanı gider de he, desek olur mu? Olmaz tabii.
O dumanı yutarsın tabii.
<laughs> Tabii.
Peki e, yemek yapan bayanlar yemeğin tadına bakması.
Evet. Ee, şimdi efendim kocası huysuzsa, tuzsuz, yağsız diye eziyet ediyorsa bakabilir. Yutmamak kaydıyla.
Hmm.
Tadıp tükürecek.
Ha.
Huysuz değilse ya Ramazan'da olur bu. O zaman o, onu da terk etmesi lazım.
Hmm.
Evet.
Evet. Bunu da soruyorlar çünkü hanımlar yemek pişirirken işte ayarlayabildik mi, ayarlayamadık mı gibisinden. Eğer aile içerisinde bilhassa eşinden ve problem olacak bir şekilde ise diliyle bakıp tükürecek.
Tükürecek.
Yutma falan yok. Ama yok öyle bir problem yoksa kardeşlerim asla hiç bu işe girmeyin.
Bıraksın.
Çünkü oruç nefse tutturulan bir şeydir. Nefsimize hakim olacağız. O da bir tad almadır çünkü sonuçta.
Evet. Evet.
Değerli kardeşlerim, bir telefonumuz var. Alo.
Alo.
Ee, buyurun.
Ee, hayırlı Ramazanlar, hayırlı yayınlar. Ee, benim sorum şu yönde olacaktı.
Buyurun.
Ee, üç aylık bir bebeğim var ve anne sütüyle besleniyor sadece.
Evet.
Ama e, oruç tutmayı çok istiyorum. Ee, eğer çocuk yarın dayanamazsa orucu bozabilir miyim? Bozarsam e, altmış bir oruç mu tutmam gerekiyor yoksa güne gün mü tutmam gerekiyor? Çok teşekkür ederim.
Evet.
Tamam.
Ben teşekkür ederim.
Televizyon sesini kısın.
Allah razı olsun. Havva kardeşimiz Samsun'dan aradı. Hocam üç aylık bebeğim var dedi bu hanım kardeşimiz.
Doktor, doktora gitsin. Gene dini hassasiyeti olan bir doktor desin, desin ki şöyle şöyle yaparak tutabilirsin. Yok, kesinlikle tutma diyorsa, çocuğuna zarar verecekse emzik kadın da bayramdan sonra, yani Ramazan'dan sonra tutabilir.
Ben diyor orucu tutmak istiyorum diyor.
Büyüdükten sonra. Tamam.
Oruca basla, başlasam diyor.
Ha, tamam şimdi
Fakat çocuk durmuyor, sütüm yok. O anda bozsam diyor.
evet işte o.
altmış bir mi gerekir ona da?
Yok, o tutmamaya hakkı var ya orada.
Ha, kendinin ruhsatı var.
Yolcunun şeysi gibi, evet.
Evet. Ee,
Ama sabretse çok kat kat ecir alır.
daha büyük bir mükafat. Ee, sahurda güzelce beslenmenize dikkat ederseniz, e, doktorlarınıza da sorun. Tabii ki çocuğun sağlığı da önemli. Anne sütü çok daha, üç aylık bebek için çok daha önemli. E, Rabbim yavrunuzu bağışlasın bütün kardeşlerimizin.
Hast, hasta sınıfına giriyor onlar.
Onlar, ha, evet, aynen hocamın ifade ettiği gibi hasta hükmündedir sonuçta.
Hasta bozarsa da kaza gerekiyor biliyorsun. Evet.
Eğer oruca başladın, e, mecbur kaldın, çocuk çok ağlıyor, göğsünde süt yok, bir şeyler yersen yarım saat, bir saat sonra o süt olacak. Dolayısıyla e, öyle bir durumda mazeretli, hasta olmuş biri gibi olacağın için orucu bozsan bile bir kaza gerekir.
Ama yalnız e, şimdi artık mamalar var çok. Artık o kadar gevşek davranmasınlar da.
Değil mi? Yani
Onlarla geçiştirilebilir yani.
evet.
İlla bunu kullanacağım denmemeli. Çünkü artık teknoloji ilerledi, tıp ilerledi.
Evet.
Yani çocuğa zarar vermeyecek mamalarla, bir takım şeyler, sıvılarla geçiştirilebiliyorsa daha güzel olur.
Tabii şu anda mamalar, şunlar bunlar. Evet, orucu bozmamaya çalışmamızı yönlendiriyor.
Evet, esas hedef o olmalı.
Hedefin orucu bozmamak olsun Havva kardeşim.
Evet.
Yani mümkün olduğunca en azından diyelim ki baktın çocuk durmuyor, dediği gibi hocamın, o da güzel bir yol. O günlük mesela e, mamayla idare edersiniz. İlk saatlerde göğsündeki süt emzirirsin, sonraki saatlerde mamayla, böylece orucunu da tutmuş olursun.
Neden efendim? La tubtulu amalekum. Başladığınız ibadeti bozmayın diyor Allah.
Hmm.
Bu iş ondan. Yani çaresiz kalınırsa bozulur.
Ancak çok çaresiz kalınırsa, bir çaresi varsa e, mamayla şunla bunla bence orucunuzu tamamlamaya çalışın.
Ha, evet. Evet.